Oy, ne oldu sana böyle evladım? Neye üzülüyorsun böyle?
Aa, ama sen...
Bana Takita Hamsi derler.
Takamsi'ye çok benziyorsunuz.
Benzerim tabii de. Kendisi benim büyük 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 dedem olur.
Takamsi benim arkadaşımdı. Onu çok severdim.
Oy, demek benim dedemle arkadaştın öyle mi de? Anlatsana nasıl biriydi?
Çok iyi biriydi. <laughs>
Hı?
Aa, Takita Hamsi, bu küçük balık da kim?
Sahi çocuk, senin adın ne de?
Benim adım Biba.
Benim büyük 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 dedemi tanıyormuş da.
Öyle mi? O zaman benim büyük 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 ninemi de tanıyordur.
Tanıyorum tabii. Adı Tuti'ydi. Benim en iyi dostumdu. Birlikte kitaplar okurduk.
Demek en iyi dostundu.
En iyi dostun Taka Hamsi değil miydi da?
Hepsini çok severdim.
Onlarla oyun oynar mıydın?
<laughs> Ben oynardım tabii ama son zamanlarda onlara fazla vakit ayıramamıştım. Onları ihmal etmiştim. Ama bilseydim zamanda yolculuk yapacağımı, bilseydim geleceğe geleceğimi, bilseydim dostlarımın geçmişte kalacağını. Onlarla daha çok oynardım. <laughs>
Demek geçmişten geliyorsun.
Evet ama nasıl geldiğimi bilmiyorum.
İstersen seni geçmişe geri gönderebiliriz.
Hı? Yapabilir misiniz?
Tabii yaparız da.
Teknolojimiz çok ilerledi.
Lütfen beni arkadaşlarımın, sevdiklerimin yaşadığı zamanlara geri yollayın. Çok özledim onları.
O zaman söz ver bize. Bir daha arkadaşlarınla oyun oynamayı unutmayacaksın.
Yok, unutmam. Nasıl giderim geçmişe?
Önce gözlerini kapatmalısın. İşte böyle.
Hı? Hı?
Şimdi açabilirsin.
Hı? Nasıl yani? Geldim mi? Bu kadarcık mıydı?
Hiç geleceğe gitmedin ki.
Oyun bittiyse biri bana yardım edebilir mi? Bu kostümün içine sıkıştım. Artık dışarı çıkmak istiyorum. Hı? Her şey bir oyun muydu?
Evet Biba. Son zamanlarda bizimle hiç vakit geçirmiyordun. Biz de sana böyle bir şaka yapmak istedik.
Aslında fikir babamındı.
Hepimiz bu fikri çok sevdik de hemen yapalım dedik.
İşe de yaradı ama, öyle değil mi?
Beni çok ama çok üzdünüz. Bu hiç iyi bir şaka değildi.
Bize kızdı galiba.
Çok korktu da gerçekten geleceğe gittiğini sandı.
Her şeyi o kadar güzel hazırladık ki ben bile inandım gelecekte olduğumuza.
Böyle olacağını düşünmemiştim. Gidip özür dilemeliyiz.
Merhaba arkadaşlar.
Aa, koca burun burada olduğunu bilmiyordum. Biba'yı çağırabilir misin?
Bibalar artık burada oturmuyor.
Aa, nasıl yani? Daha biraz önce beraberdik.
Size söylemedim mi? Bu evde artık ben oturuyorum. Buraya ben taşındım. Biba da başka bir yere taşındı.
Hiç haberimiz yok. Nereye gitti biliyor musun?
Bilmiyorum. Sadece çok uzaklara, çok çok uzaklara gittiğini biliyorum.
Ne taraftan gitti? Belki yakalarız. En azından vedalaşalım.
Meydana doğru gitti.
Aa,
Koşun da gidip yakalayalım. <laughs>
hiçbir yerde yok.
Demek taşınacaklardı. Hiç haberim yoktu.
Bize de çok kırıldı.
<laughs> Biba! Biba! Oy!
Biba'yı çok özleyeceğim.
Ben de. <laughs>
Merhaba.
Ha?
Neden üzgünsünüz böyle arkadaşlar?
Ha?
Biba!
Ha?
Biba, evine gittik senden özür dilemek için ama yoktun.
Koca burun taşındığını söyledi.
Hı hı.
Bizi bırakıp nereye gidersin Biba?
Hı?
Hiçbir yere gitmiyorum arkadaşlar.
Ha?
Ha? Ama koca burun sizin eve taşınmış.
Hı.
Şaka yaptım size arkadaşlar.
Şaka mı?
Aha.
Bana hazırladığınız şaka o kadar güzeldi ki ben de benzer bir şey yapmak istedim size. Tabii sizinki kadar güzel olmadı.
Ha?
Aa, şaka olmasına çok sevindim Biba.
<laughs>
Artık bize kızgın değilsin değil mi de?
Değilim tabii. Hiç kızmadım ki. Peki ya siz? Sizinle yeterince vakit geçirmedim diye bana dargın mısınız hala?
Hayır Biba, biz sadece seni çok özlemiştik.
Ben de sizi çok özledim.
Her şey yoluna girdiğine göre artık yarışabiliriz. Hop! <laughs>
Hey! Beni de bekleyin.
Oy!
<laughs> Oh, Bosfori sularında zor günler yaşıyoruz. Güneş gökyüzünde değil, boğazda doğuyor sanki. Oh. Biz Bosfori balıkları bu sıcağa bir şekilde katlanıyoruz. Ama Taka Hamsi dayanamıyor. Eğer havalar böyle devam ederse memleketime geri döneceğim diyor. Taka Hamsi'yi çok seviyoruz. Onun gitmesini hiç istemiyoruz. İşte bu yüzden bu yaz sıcaklara dur demeye karar verdik. Babu yeni bir icadın peşinde. Sıcak su büken bir robot yapıyor. Adını yaz robotu koyduk. Bu robot suyu içine çekecek. Sıcak suyu bükerek buz gibi serin sulara dönüştürecek. Çok az kaldı.
Biba, yaz makinesi neredeyse hazır.
Hı?
Hadi gidelim.
Heh. Benim hemen gitmem gerekiyor.
Yazıyor, yazıyor. Babu'nun icadını yazıyor. Küçük mucit Babu yaz robotuyla Bosfori dünyasını serinletecek ve bu sıcağa bir son verecek. Yazıyor. Of.
Çok sıcak.
Çupa bak, orada bir çupra sürüsü var.
Ha? Evet, Ege'ye dönüyorlar. Benim büyük büyük dedelerim de eskiden böyle göç ediyormuş. Ama Bosfor'u o kadar çok sevmişler ki buraya yerleşmişler. Ay, oh,
Ay. Ay.
Evladım Ben bineceğim.
Dur. Ben oturayım, çekil.
Sağ ol yavrum.
Sıcak suyu büken yaz robotumuz neredeyse hazır. Bu yosun vidayı yerleştirince çalışmaya başlayacak.
Harika! Sen gerçek bir mucitsin Babu.
Evet, kurtar bizi Babu.
Aferin Babu.
Serin suları özledim.
Biba, tam zamanında geldiniz. Babu makineyi birazdan çalıştıracak.
Hadi gidip serinleyelim.
Oldu, çalışıyor.
Serin su.
Serin su.
Ha bana da yer açın. Ben de serinleyeyim de.
Ha?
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 Oy.
Aa.
Ne oluyor uşağım? Ha?
Ne oldu?
Çalışmıyor.
Serinleyemeyecek miyiz?
Bu makine bozuk.
Ha?
Ne yapacağız şimdi?
Nasıl olur? Bir şeyleri yanlış mı yaptım?
Haçan olmuyor da. Ben Karadeniz balığıyım. Bu sular bana göre değildir. Dönmek zorundayım.
Taka Hamsi, çok az kaldı. Babu'nun icadı seni serinletecek. Ne olur biraz daha dayan.
Yosun vida.
Ha?
Yosun vidası olmadan makineyi yapamam.
Çupra sürüsüne doğru gidiyor.
Ne duruyoruz? Hemen gidip alalım. <laughs>
Akıntıya giriyorlar. Yakalayacağım.
Oy, akıntı bitti.
Yosun vidası gitti. Ne yapacağım ben şimdi?
Akıntı kesin Ege'ye gidiyordur. Çupra balıkları akıntıları kullanıp göç etmeyi severler.
Ama akıntı bitti. Onları nasıl yakalarız?
Bir akıntı kadar hızlıyımdır. İsterseniz sizi Ege'ye götürebilirim.
Yolu bulabilir misin?
Elbette. Dünyanın tüm suları benden sorulur. <laughs> Hadi geliyor musunuz benimle?
Takamsi, biz dönene kadar bizi bekle, olur mu?
Dayanmaya çalışırım da.
Ben de geliyorum. Ege sularını görmeyi hep çok istemişimdir.
Benim burada kalıp makine üzerinde çalışmaya devam etmem gerekiyor. Yosun vidayı mutlaka getirin, olur mu?
Hı hı.
Hı hı.
Sıkı tutunun.
Oh. Oh.
<laughs>